Senle güzel bir yer tutalım, bu hayvan çünkü şu kenarda durun.
Korkulur mu? Bu, bu ne olur ne gel, ha, tamam.
Abi oradan kaçın bak. Oğlum buradan niye geçmiyorsun? Ben geçen hafta buraya yan yattım. Çektiler geriye. Yan yattı buraya. Abi abi.
Ortaya kayar ama kötü kayar.
Bizim arabalar çıkmaz abi. Herkes buradan çıksın bari. Kaçın abi. Ne oldu Hakan abi? Abi zemin kurumuş, bir şey kalmamış ki. Hakan abi sen niye şuradan çıkmadın ki? Abi dön şuradan aşağı insene be. Dur bir, bir dön bakalım.
Doldur boşalt, emniyete al.
Abi biz geçen seferinde var ya çamurdan araba yürümedi burada, yürümedi.
Burada fazla olur ya.
Bu şey değil ki abi, şu an çok iyi burası.
İşte çamurda zor olur işte.
Abi nasıl biliyor musun? Allah
İşte buradan hangi araç çıkacak ki kanal yapacak?
kanala düşmüyorsun abi. Düşürürsen bırakıyorsun arabayı zaten. Senin arabayı kim kullanıyor? Ha. Dedim kendi mi geliyor? Ya abi şuradan çıkacak bir adam yok mu ya? Ulan bu ne?
O araba çıksın olur. Koyun arabaya. Ben İsmail çıkma arabaya. Çıkar abi kadar.
Yok abi o arabada boş. O arabada var ya görüntü var ama araba görüntü yap. Yok abi. Sana bir şey söyleyeyim bak abi. Gitar nasıl abi bak. Ben Suzuki, Suzuki grubunun aşığım abi. Bak abi. Bak.
İki de güzelliği hafifliği zaten, başka da bir şey yok.
Bak abi bak bak.